Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte paçanga böreği hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de söylemek istiyorum arkadaşlar. iki adet yufkamız var. Şöyle babam sağ olsun, bu arada buradaki her şeyi babam hazırladı. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Şöyle arkadaşlar sekizer parçaya böldü. Yani toplam on altı tane oluyor. Tabii ki de nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz ama bence bu boyut bayağıca bir yeterli geliyor paçanga için. Sonrasında arkadaşlar şöyle malzemelerimizi de gösteriyorum. iki adet çarliston biberimiz var. Bu arada ben aslında yeşil acı biber seviyorum. Yani sivri biber seviyorum. Ama biraz bu sıralar midem çok kötü. O yüzden acı biber maalesef tüketemeyeceğim için. O yüzden bugünlük ben çarliston biberi ekledim. Sonrasında arkadaşlar şöyle kaşar peynirimiz var. Şöyle çeri domateslerimiz var. Yani toplam bir altı yedi tane vardı. Babam vallahi sağ olsun, dediğim gibi ellerine kollarına sağlık. Hepsini o hazırladı arkadaşlar. Yani çok seviyor ve ben de çok seviyorum. Yani böyle babamın mutfakta olması benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Şöyle sizlere de göstereyim. Domatesimiz var arkadaşlar. Kabuklarını soyarsanız tabii ki de daha güzel olur. Sonrasında şöyle pastırmamız bizimle, ne kadarsa artık evinizde o kadar kullanabilirsiniz. Bu arada ben de bunu geçen aldım. Kuru fasulye, birazını kuru fasulye kullandım dün. Bugün de paçanga böreğine nasip oldu. Ya ben zaten bir şey aldığım zaman, yani özellikle böyle fiyatı fazlaysa eğer arkadaşlar, illa böyle bir iki üç yemek çıkartıyorum ondan. O şekilde malzemelerimiz bu kadar. Bu arada tabii ki de şöyle sizlere göstereyim. Suyumuz var arkadaşlar. En son şöyle böreğimizin sonunda biraz suya batıracağım. Ve tabii ki de kızartmak için de su yağına ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman ben artık bu güzelliğin yavaş yavaş hazırlanışına geçiyorum. Herkese tekrardan selamlar, merhabalar. Benim paçanga böreğim servise hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın nasıl olmuş. Valla bu arada paçanga böreğini de, böreğini de babam kızarttı arkadaşlar. Yani çok seviyorum ya. Valla babam böyle mutfakta bana yardım etmesini ben çok seviyorum. Böyle arada babama şey de yapıyorum. Hani baba sen bunu çok güzel yapıyorsun canım babacığım. Sen işte bu işte ustasın falan, böyle gazı da veriyorum arkadaşlar. Valla sağ olsun o da bana yardım ediyor. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Buradan da ona kocaman sevgiler. Paçanga böreğimiz dediğim gibi hazır arkadaşlar. E, zaten çekmiş olmam gerekiyor o yağda kızarma işlemlerinde. Ben çok böyle bol yağda kızartmıyorum. Zaten gerek de yok bence. Yani şöyle azar azar ekliyorum ya, o şekilde kızartıyoruz. O zaman artık videomu da kapatıyorum. Şöyle sizlere biraz daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş ama. Yorumlarınızı da bekliyorum ve artık videomu da burada kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.